Herkese merhaba. Ben geldim. <laughs> Umarım herkes iyidir. Bir ay oldu sanırım video yüklemeyeli. Ama artık yani benim için Haziran'ın yirmisinden bugüne sanki iki günde gelmişim gibi hissediyorum. O kadar çok koşuşturmanın içerisindeyim ki birden fazla işe e, odaklanmam gerekiyor. E, hatta bu sıra kitap okumada bile sıkıntı çektim diyebilirim. Eylül'de farklı olmayacak. E, aslında bu videoyu çektiğim kitapların çoğunu okuyamayacağım. Ama en azından e, kitaplığımdaki kitapların bir kısmını görerek böyle bir videoda bir araya gelmiş oluyoruz. Evet, çok konuşmayacağım. Direkt videoya girmek istiyorum. Öncelikle Ağustos ayında ne okudum? Herhalde son yılların en az kitap okuduğum ayı oldu Ağustos ayı. Toplamda beş tane kitap okudum. Hani bu e, sekiz olmuşluğu var, on olmuşluğu var ama beş kadar hani az okuduğum zaman olmadı. Çok fazla e, boş vaktim olduğu için sürekli kitap okumaya ayırıyordum bu vaktimi. Artık o boş vakitlerin e, kalmadığını fark ettim. Bu arada hava çok sıcak. Hala böyle otururken bile terliyorum. Saçım bile hani yapamadım yani o kadar sıcak ki hava, olduğu gibi bıraktım. Umarım sonbahar bir an önce gelir çünkü gerçekten sonbahar <laughs> mevsimini çok seviyorum. Neler okudum önce onu göstereyim. De- Debbie'nin bir kitabını okudum. Güzel Günlerin Habercisi. Ben yazarı çok seviyorum. Bütün kitapları neredeyse okumaya çalışıyorum. Ama hepsini okudunuz mu diye sorarsanız hayır, okumadım. Çok böyle eski kitapları var okumadığım. Onları böyle bulabilirsem sahaflardan alıp okumayı düşünüyorum açıkçası. Bir iki kere baktım çok pahalı gelmişti sahafta bile. Yani gerek yok o kadar para vermeye diye. Oceanside e, bu ilk çiftimiz değil. Bu bir seri aslında. Hani e, diğer karakterleri de ben bu kitapta gördüm. Ama hangi seriydi unuttum şimdi. Oceanside miydi? Hiçbir fikrim yok. Yalan da bir şey söylemeyeyim şimdi. Yanlış bilgi vermiş olmayayım. Burada da ikiz kardeşin ölümünün ardından yeni bir başlangıç yapmaya ihtiyaç duyan bir kadın karakterimiz var. Zaten yazarın kitaplarında hep bir e, sıkıntı yaşamış birini biriyle başlıyoruz ki daha sonra hayatını nasıl düzene soktuğunu okuyoruz. Bu yüzden benim çok hoşuma gidiyor. Her zaman hayatımızda bizi e, sorunlara karşı karşıya bırakan olaylar yaşayabiliyoruz. Bu bazıları için büyük, bazıları için daha farklı. Yani her türlü sorunla karşılaşıyoruz. Bir şekilde bunu aşmamız gerekiyor. O yüzden karakterlerin böyle sorunları aşıp hayatlarını düzene sokmalarını okurken benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Siz de seviyorsanız yazarın bu kitabını tavsiye ederim. Sonra e, tamamen ilk defa farklı bir yayını Orman Kitap'tan bir e, kitap aldım. altı gün diye.
Bunu da çok hoşuma gitmesinin sebebi şu. Bir kadın karakterimiz var. Düğüne hazırlık yapıyor. Düğün günü sevgilisi gelmiyor. Eşi, yani eşi olacak adam gelmiyor. Herkes onu terk ettiğini düşünüyor ama kadın adamın bunu yapmayacağını düşünüyor. Bu kitapta da biraz geçmiş zamandan, ilişkilerinden biraz da kadının adamın neden onu hani bıraktığını, ne olduğuna dair bir araştırma yaparken okuyorsunuz iki farklı zamanda. Gerçekten güzeldi. Ben böyle hani filmi olsa daha da çok severmişim gibi hissettiğim <laughs> nadir kitaplardandır. Bence bir filmi de olmalı diye düşünüyorum. Bunu da tavsiye ederim. Sonra bir fantastik kitabımız var. Haşhaş Savaşı. Çok gerçekten savaşın etkilerini gerçekçi bir şekilde aktarmış bir kitaptı. Yani o kadar fazla kötü duygu ve kötü olaylar vardı ki kitap olmasına rağmen kendimi kötü hissettim. Yani bir savaş anında yaşanabilecek olaylar olduğu için. E, karakterin mücadelesi çok e, iyiydi. Diğer karakterler olan ilişkileri, ikilemleri. Gerçekten ben e, sevdim. Hani bu kadar ödül almasını ve sevilmesinin sebebini okurken görmüş oldum. Ama ikinci kitabı için biraz beklemek istiyorum. Çünkü böyle çok savaş e, temaları biraz beni böyle okurken psikolojik olarak e, çökü, çökertiyor mu diyeyim, yoruyor mu diyeyim. Hani biraz da gerçekçi gibi durduğu için ikinci kitap için bekleyeceğim. Evet, iki tane de manga okumuşum. Dengeki Daisy, Mavi Papatya demek. Kahramanım Mavi Papatya diye Türkçesi şu an. Bir de Kamisama Kiss, Tanrılık görevine başladım. Bu üçüncü cildi, bu ilk cildi. Ben bunu yıllar önce okumuştum. Ee, internet üzerinden. Çıktığını görünce de hemen aldım. Ki gerçekten güzel bir mangadır. Bunu zaten seviyorum. Animesini izledim. İki sezonluk bir animesi var. Bu da üçüncü cildi okudum. Şimdi bu videoyu Eylül ayında ne okuyacağını görmek için geldik dediğinizi duyar gibiyim. Yanlış videoya gelmediniz. Sadece beş kitap olduğu için ayrı bir video çekmek istemedim. Toplam hepsi bir aradan çıksın diye düşündüm. Şimdi bu kitaplarımızı şöyle çekelim. Peki Eylül ayında ne okuyacağız? Çok güzel kitaplar seçtim. Ama ne yazık ki bunların hepsini okuyamayacağım. <laughs> beş tane falan okurum diye düşünüyorum yine. Olsun, hiç okumamaktan iyidir. Bir tane de olsa, iki tane de olsa hiç okumadan ayı bitirmek istemiyorum açıkçası. Bakalım hangisinden başlayacağımı bilemedim. Önce mangadan başlayayım madem manga ile bitirdik. Solan'ın yeni çıkan bir manga diye biliyorum ya da ben yeni gördüm. Yok, birinci baskısı Mayıs ayındaymış. Ben yeni <laughs> görmüşüm herhalde. Ya böyle e, uzun zaman uzun zamandır mı, bir iki aydır mı diyeyim, kitap almıyorum hiçbir şekilde.
Ee, bekliyorum böyle almak için. Toplu bir para geçecek elime. Öyle alacağım inşallah. Solen'in de böyle biraz daha gerçekçi bir e, kitap, gerçek hayattan bir parça sunuyor bize. Ben açıkçası buna başladım ama tabii bitiremedim. Tam olarak kaçıncı, on birinci bölüme gelmişim. Yani şurada sayfa gösterimi vardı. Bakalım on bir. Bir yandan ter atıyorum resmen. Ben böyle bir şey görmedim ya. Çok sıcak. Hala arıyorum. Hala heh, buldum. yüz elli beş sayfa okumuşum daha. dört yüz altmış mı öyle bir şey. Şöyle ilk kitabımda gösterelim. Devam edelim. Debbie'nin iki kitabını hemen ekledim. Biri Böylesi Daha Güzel. Burada e, yine boşanmış bir çiftimiz var ama yaşları da oldukça ileri yaştalar. yirmili yaşlarında kızları var. Yani öyle düşünün. Onun hani hayata tutunmasını okuyacağız. Bu kitapta merak ediyorum. E, Mucizeler Dükkanı'nın ikinci serisinin ikinci kitabı. Aa yo, dördüncü kitabıymış. Hayır. Hayır. Bir. <laughs> Şu an böyle bunu böyle görmem, ikinci kitabı deyip de dördüncü olduğunu görmem. Neyse. Bir Yumak Mutluluk herhalde ikinci kitabı. Ben ona bakar eklerim. Yani serinin ikinci kitabını okuyacağım. Şu yarım kaldı, Alışkanlıkların Gücü. Çok güzel bir kitap aslında. Ben bunu da güzel de okuyordum. yüz altmış altıncı sayfaya kadar gelmişim. Ee, yüz altmış altıncı sayfadan artık devam edeceğim. İnşallah. Bir e, Türk yazarımızdan, Ephesus'tan. Ephesus'tan artık ben kitap almıyorum açıkçası. Çok uzun zamandır bir rafı bile doldurmayacak kadar e, kitaplar var. Zaten kitap fiyatları aldı başını gidiyor. Böyle çok şey yaşama, heyecan yaşamak istemiyorum kitap alırken. Bildiğim yazarların, güvendiğim e, kitaplarını almaya çalışıyorum ki. Çok fazla e, kitaplığımda da satılacak kitap var. Aslında onları bir satsam, üşenmesem, onları bir e, siteye yüklesem daha fazla kitap alabilirim ama bu aralar hiç ona da vaktim yok. Bir diğer kitabım İhanet Günceleri. Ardel. Bu serinin bayağı bir kitabı çıktı açıkçası. Ben daha okumadım ama ona da bakacağım. Bakayım posteri de bunun içinde miymiş? Hmm, posterini saklamışım. Yine bir Türk yazarımızdan Evrim Eskiçer'in Sürfile Makası. Şöyle. Bunun ayrıca çok tatlıydı. Metre şeklindeydi.
Sonra Novella yayınlarından, yani yayın evi yok artık ama ben kitaplarını hala okumamışım. Yani bu kitapları seçerken de böyle raf raf bakıp şunu okuyayım, bunu okuyayım, şunu da bir okusam diye seçtim açıkçası. Kaç tane seçtiğimin de hiçbir fikrim yok. Ne kadar elli tane mi seçtim, kırk beş tane mi artık bilmiyorum. Bu da Eğer Beni Bulursam, bu hoşuma gitti. Ormanın derinliklerinde saklı yıkık dökük karavan on beş yaşındaki Carrie'nin evi olarak bildiği tek yerdir. Küçük kardeşi Janessa ile birlikte zorluklarla dolu bir yaşam sürmektedir. Anneleri onları sık sık yalnız bırakıp gittiğinde ise birbirlerine dayanak olurlar. Ta ki anneleri uzun süre ortadan kaybolup iki yabancı hayatlarına girene kadar. Ormandan kurtulup yeni yaşamlarına başlayan kızlar kendilerini okul hayatıyla beraber ışıltılı bir dünyanın içinde bulurlar. Carrie bir yandan annesinin on yıl önce onu ormana kaçırma nedeniyle yüzleşirken diğer yandan peşini bırakmayan Janessa'nın da bir yıldır konuşmaması neden olan kirli geçmişiyle baş etmeye çalışır. Kardeşini ve sırlarını koruyamadığı takdirde yeni hayatları avuçlarının arasından kayıp gidecektir. Şöyle bir kitap, ben açıkçası merak ettim. Yine Novella'dan bir e, kitap daha var. Kanatların Ağırlığı. Vallahi biraz Romeo Juliet'e benziyor konusu. Daha modern gibi duruyor. O da okunacaklar arasında. Şöyle Yaprak Öz'den Tilki, Baykuş, Bakire kitabı var. Ben severim Yaprak Öz'ü. Çok kitaplarını da okurum. Okumamış kitapları da var bayağı. Sonracım bakalım. Kayıp Tanrılar Ülkesi, Ahmet Ümit. Ben e, bir iki, iki kitabını okudum yazarın. Bu zamana kadar pek okumak e, fırsatını bulamamıştım. Ama şimdi okuyacağım bakalım. Bu da diğer kitapları gibi güzeldir diye düşünüyorum. Zaten sevilen bir yazar kendisi. Bakalım. Bir e, kitap var ki ben bunun filmini izleyip hatta film müziklerine hayran kalmıştım. Bu da Bulut Atlası. E, sadece film izledim. İçerisinde birçok hikaye vardı ama böyle o kadar farklı bir havası vardı ki sonra müziğine böyle çok hayran kaldım. Sonra bir, bir yerlerden araştırırken aslında bunun bir kitap olduğunu öğrendim. Ve hemen almıştım o zaman. Hatta bu yazarın daha hiç kitabını okumadan birçok kitabını aldım. Artık okumaya başlamalıyım diye düşünüyorum. Ee, bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynen altı kahramanın hikayesi var. Bunlar işte bin sekiz yüz elli, bin dokuz yüz otuz bir, bin dokuz yüz yetmiş beş, günümüz, gelecek zaman, gelecekteki bir tarih öncesi zaman. <laughs> Yani çok inanılmaz güzel bir kitap aslında. Niye bu zamana kadar böyle rafların derinliklerinde kalmış anlam veremiyorum. En azından bir beş kitap daha okuyacaksam bu ay kesinlikle bu onlardan biri olsun istiyorum.
Historical romanslar var. Bakayım onları bir toparlamaya çalışayım. Her tarafa dağılmışlar. E, Julia Quinn'in Hayal, Hayali Evlilik Gerçek Aşk kitabı var. Bunu ben yarıya kadar okumuştum. Tamamlarım diye düşünüyorum. E, Evlilik Dersi var şöyle. Yalancı Sevda. Devam edelim. Bir serinin ikinci kitabı Lavanta Kokulu Sabahlar. Şöyle göstereyim. Belki bunu da bir ihtimal alabilir miyim acaba? Kuş ve Kılıcı da ekledim listeye. Yani bu kitap aslında güzel ama beni nedense bir türlü böyle çekmedi yani kitap. Bilmiyorum, ya da listeye ekledim. Belki fikrim değişir. Şimdi imdat diyeceğim. Bunların hepsi karışmış birbirine. Neyse şuradan devam edeyim. Sonra Prenses Gelin'i ekledim. Gerçekten böyle bir iki kere listeme ekleyip çıkartmıştım. Açıkçası çok da güzel bir kitap. Neden bu kadar e, listelere girip çıktı bilmiyorum. Kahve Soğumadan Önce'yi ekledim. Geçen ayda listemdeydi sanırım. Ye o Kurbağayı diye bir e, kitabım var. Bunu gerçekten okumayı çok böyle e, istiyorum. İşleri çok savsakladığım için bazen böyle planlar çok farklı boyutlara ulaşabiliyor ya da ben o planlara ulaşamıyorum, yetişemiyorum peşlerinden. O yüzden biraz destek almanın zamanı diye düşündüm. Evet. Şöyle serinin ilk iki kitabını ekledim. Bu kitabın burasına ne olmuş acaba? Şu an üzüldüm herhalde, görmemişim hiç. Kan ve Kül'den Ten ve Ateş Krallığı. Bu kitaplar çok, serinin devamı çok bağlı. Yani üç kitabı var bende. Hani hem dördüncü kitabım artık beş mi çıktı? Daha farklı bir yan hikayesi daha var. Yani bilmiyorum. En azından şunları okuyalım. Meryem'le beraber o birinci kitabı bitirdi. Ben de yetişirim diye umuyorum ki bunlar kesin okunacaklar arasında. Yok, ben bu ay beş kitap okumayacağım. Muhtemelen üç falan olur herhalde bunları işin içine sokarsam. Ve yine beraber okuruz dediğiz, dediğimiz Amber Yıllıkları. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım. Amber Yıllıkları'nın yeni basım hali mevcut bende. Şöyle, bu birinci kitabı hatta ince. Ama ben eski basımıyla okumak istiyorum. Hatta ne zamandı bu? iki bin iki miydi? Aynen. iki bin iki. Güzel olur diye düşünüyorum ya.
Şöyle koyalım. Diğer kitaplarım Perslerin Kayıp Ordusu. Severim ben bu tarz tarihi. Yağmur ve Ay Öyküleri. Şöyle bir Harlequin eklemişim Başkanın Kızı diye. Sonra Neil Gaiman'ın bir serisi var elimde. Ara Dünya. Düşmeyin, düşmeyin. Bu Gümüş Hayal, Sonsuzluk Çarkı. Çok uzun zamandır aldığımdan beri duruyorlar. Yani hepsini okumak istiyorum. Keşke vaktim olsa böyle sabah akşam okusam ama ben okudukça bir yandan da eklediğim için hiçbir zaman bu süreci birbirine yakın getiremedim. Artık kitaplar pahalanınca neredeyse hiç kitap alamadığımdan herhalde neredeyse bitireceğim ben bu kitapların çoğunu diye düşünüyorum. Yabancı yayınlarından Yalancı Orman ekledim. Malikane kitabı bu. E, hoşuma giden bir kitap. Bunu her okuma listeme aldığımda anlatıyorum. Aşk ve gurur dünyasını bu sefer mutfak ve ağır, ahır çalışanlarının gözüyle anlatıyor bu kitap. O yüzden benim çok hoşuma gitmişti. Bir türlü sonbaharda okuyacağım okuyacağım diye ekliyorum. Okuyamıyorum. Umarım bu sefer elim gider de okurum. Diğer kitaplar Dünyanın Ötesinde Orman, Güneş Olan Kız, Günün Sonu. Yanında da bir dağ birikiyor ki Allah yani. Şöyle bir Jane Austen kitabım var. Sonra Kirak Kiralina. Bunu da ben böyle şaşırıp ciltli almışım. Allah'ım sayfanın kalitesi o kadar güzel ki. Yani size anlatamam. <laughs> Yanlışlıkla almışım ama normalde karton kapak alırım. Tek ciltli olan bu. Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Hakka Sığındık. Ve e, Çılgın Kalabalıktan Uzak. Bu kitabı açıkçası merak ediyorum. Çok böyle bir şey havası var ya. Hazır Eylül'deyken okurum ya ben bunu. Allah'ım çok okunacak güzel kitaplar var. Vakit bulamıyorum. Serinin ikinci kitabı Kan ve Yıldız Işığı. Ya bu seriyi çok beğeniyorlardı. Ben okum yani böyle görüyordum ama hani çok da böyle beğenildiği için beklentim yükseldiğinden sanırım benim için aman aman da bir seri değil. Çok beğendiğim serileri ben ikinci kitaplarını böyle hani eğer daha serinin devamı yoksa hemen okuyorum. Eğer serinin devamı yoksa kesinlikle bekletirim ama bu kitap öyle aman ikinci kitabı da hemen okuyayım havası yaratmadı bende. Ve yine merak ettiğim bir e, kitap Yesabel. Şöyle göstereyim. Ya bu Şöyle diyeyim, Fransa'nın güneyindeki Provence yeryüzündeki cennet olarak adlandırılan bir bölgedir. Fakat tarihin bize öğrettiği bir şey varsa o da cennetin arzulanan ve uğruna savaşılan bir yer olduğudur. Birbirlerinin peşi sıra gelen işgalciler o bağları, nehirleri, zeytinlikleri ve tepeleri ele geçirmiş ya da geçirmeye çalışmıştır. Tarihsel fantezi türünün muhteşem bir örneğiymiş. Gerçekten insanın ilgisini çekiyor. Ben Allah'tan diğer kitabı gibi puntoları da küçük değil. Bu da yine listemize eklendi. Lavanta Kadınlarının Tuhaf ve Güzel Acıları. Şöyle bir çocuk kitabımız var. Sesler diye kitabımız var. Doğu Ekspresi'nde Cinayet ve bir Historical Romance Çirkin'le listemiz tamamlandı. Bu kadar kitap okunmaz <laughs> tabii de. En azından şimdi raf raf gezip hangi kitabı okuyacağım düşüncesi yok. Şimdi bunların içerisinden beş taneyi seçerim. Ee, yanıma alırım artık. En azından onlar dedim ki bunları bu ay okuyayım. Hepsi ayrı birer dünya yani böyle vaktim olsa da hepsini okuyabilsem ama acele etmeye gerek yok. Allah ömür verdikçe zaten sıra sıra hepsini okuyacağım. Evet, videomuz bu kadar. Şimdi benim bu videoyu <laughs> sonlandırıp yükleyip daha sonraki işlerime koşturmam lazım. Ee, bir sonraki videoda sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şekilde görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.